Bingöl.
Türkiye'nin on iki numaralı ili. Doğu Anadolu'nun yüksek dağlarıyla çevrili, saklı kalmış bir coğrafya. Tarih boyunca Urartular, Persler, Romalılar ve Bizanslılar bu bölgede hüküm sürdü. Türk yurdu olması ise bin yetmiş bir Malazgirt Zaferi'nden sonra başladı. Bölge, Selçuklular tarafından fethedildi ve yavaş yavaş Türkmen aşiretleriyle yerleşime açıldı. Peki adı nereden geliyor? Eskiden Çevlik ve Suvaran adlarıyla anılıyordu. Ancak zamanla bu dağlık bölgede bulunan çok sayıdaki doğal göl nedeniyle Bingöl adını aldı. Yani binlerce göl anlamında. Coğrafi olarak oldukça engebeli, ortalama rakım bin iki yüz metrenin üzerindedir. Deprem kuşağında yer alır. Ama aynı zamanda zengin yaylaları ve soğuk sularıyla bilinir. Yüzen Ada, Kiğı Kalesi, Kös Kaplıcaları ve Bingöl Yaylaları şehrin hem doğasını hem tarihini yansıtır. Bingöl, adı göl, özü dağ, ruhu yüce bir Doğu Anadolu şehridir.